Bugün 27 Ocak 2024 arılara <clears throat> bir ziyarete geldim. Saat 16'yı 20 geçiyor öğleden sonra. Arılar ne yapıyor? Şöyle bakalım. Hava kapalı. 12 derece yok, 12 derece değil, 8 derece sıcaklık var <clears throat> dışarıda. Arılara ben az önce 3-5 sandık baktım. İlave <clears throat> fondon verdim. Kekleri vardı. Şu an genel olarak bir çalışan yok. Giren çıkan yok ama içeride arı aktif. Çünkü az önce açıp baktım dedim ya. <clears throat> Arıların önünde her kovanın uçuş tahtasında bir iki tane ölü var. O da normal. <clears throat> Yerlerde öyle bir ölü falan yok. Sağlıkları gayet iyi. Üzerlerine ben taş koymuştum. Naylon ve taş koydum. Ne için? Lodos için, yağmur için arıyı bu şekilde korumaya çalıştık. Herhangi bir zarar, ziyan, sakatlık yok. Her şey yolunda. Bu kadar. Hayırlı işler. İyi günler herkese.